Komplo teorileri abartılmadan kararında üretildiği zaman olaylara farklı açılardan bakmamızı sağladığı için faydalı bile sayılabilirler. Ancak komplo teorisinin sadece bir beyin fırtınası ya da farklı bir bakış açısı için mi yoksa sadece maddi bir kazanç beklentisiyle mi üretildiğine göre o komplo teorisine yaklaşımımızı belirlemekte fayda var. Çünkü gerek yazılı gerek görüntülü mecralarda komplo teorisyenliğini meslek edinmiş ve bu işten ciddi paralar kazanan insanlar var. Ve bu insanlar tahmin ettiğinizden çok daha fazla kazanç sağlıyorlar bizlerin kafasını karıştırarak. Eminim bir yerlerde Apollo görevleri hakkında üretilen komplo teorilerine de rastlamışsınızdır. Apollo görevleri demekte fayda var çünkü sanılanın aksine Apollo on bir ile Amerika sadece bir kez Ay'a gitmedi. bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında toplamda altı insanlı görev ile on iki insan Ay yüzeyine ayak bastı. Ne var ki Ay'a insanın ilk ayak bastığı Apollo on bir görevi komplo teorisyenlerinin en çok odak noktasında olan Apollo görevidir. Apollo misyonunda gerçekleşen başarılı Ay görevleri ve bu görevlerde yer alan mürettebatlar şu şekildedir. Yapılan bir yanlış ise Apollo görevlerinin sadece bilimsel amaçlarla yapıldığını düşünmektir. Her ne kadar inanılmaz bilimsel başarılara imza atılmış olsa da Apollo görevlerinin altında yatan esas neden siyasiydi. Göklerde hakimiyet, tüm dünyaya hakimiyet demektir düşüncesiyle başlayan uzay yarışlarında Sovyetler Birliği'nin gerisine düşmüş olan Amerika, Apollo görevleri sayesinde Sovyetler Birliği'ne karşı anlamlı bir zafer kazandı. Dünyanın yörüngesine ya da Ay'a roket gönderebilen bir ülke, kıtalar arası bir roketi saldırı amacıyla rahatlıkla gönderebilirdi. Bu yüzden de uzay yarışı arasında soğuk savaş olan Amerika ve Sovyetler Birliği'nde fazlasıyla önemsendi. dört Ekim bin dokuz yüz elli yedi yılında dünyanın ilk yapay uydusu olan Sputnik biri Sovyetler Birliği yörüngeye oturttu. Sonrasında ise on iki Nisan bin dokuz yüz altmış bir yılında Sovyet kozmonot Yuri Gagarin uzaya çıkan ilk insan oldu. Yuri Gagarin sanılanın aksine burada bir tanrı göremiyorum sözlerini söylememiştir. Bu iki başarının üstüne on altı Haziran bin dokuz yüz altmış üç yılında uzaya çıkan ilk kadın Vostok altı ile Sovyet kozmonot Valentina Tereshkova oldu. Amerika ise teknoloji konusunda geri kaldığını düşünerek uzay yarışını kaybetme konusunda endişe yaşıyordu. Amerika'nın ilk insanlı uçuşu olan Freedom yediden yirmi bir gün sonra, yani yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Başkan John F. Kennedy şu sözleri dile getirmişti.
I believe that this nation should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth.
No single space project in this period will be more impressive to mankind or more important for the long-range exploration of space, and none will be so difficult or expensive to accomplish.
Kennedy'nin bu sözleriyle anlattığı hayali yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Neil Armstrong ve Buzz Aldrin'in Ay yüzeyine yaptığı başarılı inişiyle gerçekleşmişti. Ay yüzeyine iniş yapan Armstrong ve Aldrin'in yanı sıra Michael Collins Ay yörüngesinde kalmıştı. Mürettebatın tamamı yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde dünyaya sağ salim döndü ve bu tüm dünyada önemli bir simge haline geldi. Sonrasında sonuncusu olan Apollo on yedi bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde olacak şekilde beş tane daha insanlı ay uçuşu düzenlendi. Bu noktada bazı komplo teorileri bulunmaktadır. NASA'nın gizli bir Apollo on sekiz görevi düzenlediği ve bunu tüm dünyadan sakladığı düşünülmektedir. Ancak Apollo on sekiz, iki bin on bir yapımı bilim kurgu ve korku temalı bir Hollywood filmidir. Apollo görevleri ya da Ay'a gidilip gidilmeme konusu konuşulduğu zaman genelde sadece Apollo on bir ya da sadece başarılı uçuşlar konuşulur. Ancak Apollo görevlerinin tamamında elde edilen başarıların arka planında birçok kayıp da yaşanmıştır. İlk Apollo görevi olan Apollo birin yirmi bir Şubat bin dokuz yüz altmış yedi senesinde fırlatılması bekleniyordu. Ancak yirmi yedi Ocak günü test uçuşu sırasında kabinde oluşan bir yangın sebebiyle tüm mürettebat hayatını kaybetti. Meşhur Houston bir sorunumuz var sözü de yedinci insanlı görev olan Apollo on üçün on bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş yılındaki uçuşunun ertelenmesine sebep olan oksijen tankının patlaması sonucu söylenmişti.
And then if you could uh, give your oxygen tanks a stir.
What did you do?
Nothing. I stirred the tanks.
Whoa. Uh, this is Houston. Uh, say again, please.
Houston, we have a problem.
Yani tüm bu Apollo görevleri sırasında birçok aksilik yaşanmış ve birçok kayıp olmuştu. Yani Amerika bu başarıyı kolay elde etmemişti. Şimdi gelelim meşhur soruya. Neden Ay'a tekrar gidilmedi? Komplo teorisyenlerinin ilk sorduğu sorulardan birisi bin dokuz yüz altmış dokuzdaki teknolojiyle Ay'a gidilebildiyse şimdiki teknolojiyle neden gidilmiyor şeklindedir. Aslında bu sorunun birçok cevabı bulunmaktadır. Bazı komplo teorisyenleri ise bir daha gitmediler çünkü Ay'ın karanlık tarafında uzaylılar var gibi bir yaklaşım sergilemektedir. Aslında bu düşünce iki yönden hatalıdır. Öncelikle Ay'ın karanlık yüzü diye bir tarafı bulunmamaktadır ve aynı dünya gibi her yeri eşit derecede güneş ışığı almaktadır. Sadece kütle çekim kilidi ile Ay'ın her zaman aynı yüzünü görmekteyiz. Bir diğer nokta ise bırakın Ay'daki uzaylıları görememeyi, şu an Ay'ın detaylı haritasını dahi çıkartmış durumdayız.
Ay'a neden tekrar gidilmediğine verilecek en iyi cevap ekonomik nedenlerdir. bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında Apollo görevleri için toplamda yirmi beş milyar dolar para harcanmıştır. O günden iki bin on yedi yılına kadar geçen süre içerisindeki enflasyonu da hesaba katan bir çalışmaya göre iki bin on yedi yılı için bu rakam yaklaşık yüz yetmiş milyar dolar olarak hesaplanmaktadır. Yani bu paraların harcanabilmesi için buna değecek bir araştırma olması gerekmektedir. bin dokuz yüz yetmiş senesinde Central Missouri Astronomi Dernek Başkanı olan ve Missouri Columbia Üniversitesi'nde astronomi üzerine dersler veren Van German, dönmek için bir sebep yoktur diye belirtmiş ve Ay'a gidilmesi planlanan üç tane görevi bütçe sorunlarından dolayı iptal etmişlerdi. Açıkçası Ay büyük bir park alanı gibidir. Orada fazla bir şey yoktur. Uzay tehlikeli bir yerdir. Radyasyon oranı yüksektir ve insanlar düşük yer çekimi olan bir ortamda rahatsızlanabilmektedir. Konforlu bir şey değildir. Gidip yaşamak isteyeceğiniz bir yer değildir, demiştir. Ay'a ayak basan ikinci insan olan Apollo on bir mürettebatından Buzz Aldrin ise Ay'ı hallettik zaten. Onun hakkında diğer şeylerden daha fazla bilgimiz var. Kısa dönemlik heyecanları unutup uzun dönemli yatırımları düşünmeye başlamalıyız demiştir. on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde Apollo on bir onu taşıyan Saturn beş roketi ile Kennedy Uzay Merkezi Fırlatma Kompleksi otuz dokuz A'dan kalkış yaptı. Ve dünya yörüngesinde iki saat otuz üç dakika geçirdikten sonra yörüngeden kurtulabilmek için S I V B motorunu yeniden çalıştırdı. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda fırlatılıştan yüz iki saat kırk beş dakika kırk saniye sonra Ay modülü komuta modülünden ayrılarak Ay yüzeyinin Mare Tranquillitatis bölgesine iniş yaptı. Komutadaki Armstrong çıktığında üzerinde televizyon kamerası bulunan Mesa serbest bırakıldı ve bütün dünya Neil Armstrong'un yüzeye ilk adımını atmasını izledi. Bu sırada Armstrong o meşhur bir insan için küçük bir adım, insanlık içinse büyük bir sıçrayış sözünü söyledi. Sonrasında Buzz Aldrin de Ay yüzeyine indi ve solar rüzgar kolektörü, lazer aralıklı retroreflektör ile pasif sismik deney paketi kuruldu. İndikleri bölgenin panoramik fotoğrafları ile yüzeydeki materyallerin yakın görüntüleri çekildi ve yüzeyden örnekler toplandı. Armstrong'un Ay'a ilk adım attıktan sonra çektiği ilk fotoğraf A S on bir kırk elli sekiz elli numarası ile NASA arşivinde bulunmaktadır. Ay'da geçirilen yirmi bir saat otuz sekiz dakika yirmi bir saniyeden sonra yirmi bir nokta yedi kilo ağırlığında ay taşı toplandı ve yirmi bir Temmuz'da tekrar kalkış yapılarak yirmi dört Temmuz'da dünyanın atmosferine girildi. Pasifik Okyanusu'na düşerek sağ salim bir şekilde görev tamamlandı. Görevin toplam süresi yüz doksan beş saat on sekiz dakika yirmi bir saniyedir.
Apollo astronotları yetmiş milimetrelik film dergisi olan Carl Zeiss optikli Hasselblad beş yüz E L M data kameralarıyla birçok düşük kaliteli fotoğraflar da çekti. Ancak NASA bunların arasından en iyi örneklerini ön planda tutarak paylaştı. Bugün çekilen tüm fotoğrafları NASA arşivinde görebilirsiniz. Astronotların bahsettiği gün ışığında çıplak gözle yıldızlara bakmaktı. Bilindiği gibi tüm görevler gündüz vakitlerinde gerçekleştirildi. Ayın yüzeyinden ve astronotun üzerinden yansıyan güneş ışınlarından dolayı bozulmadan daha düzgün fotoğraflar çekebilmek için kameranın daha az ışık almasını sağlayan ışık düzengeci küçültüldü. Bu şekilde arka plan simsiyah göründü. Aynı şekilde hiç yıldızın görünmediği bir fotoğrafı dünyada da çekebilirsiniz. Ayrıca fotoğraflar çekilirken poz süresi de kısa tutuldu. Işığı sağlayan tek kaynak güneştir. Ancak ay yüzeyinden, astronotların kıyafetlerinden ve dünyadan yansıyan ışığı da unutmamak gerekir. Ayrıca ay yüzeyi fazlasıyla engebelidir ve gölge bu engebelerle karşılaştığında daha uzun, daha kısa ya da daha farklı açılarda görünebilmektedir. Bu durumu perspektif çizimi yapan sanatçılar iyi bilmektedir. Ayrıca birden fazla ışık kaynağı olsaydı nasıl her nesnenin tek bir gölgesi olacaktı ki? Ay modülü dışına takılan bir kamera ile Neil Armstrong'un Ay'a inişi çekildi ve canlı yayınlandı. Van Allen kemerleri iç kemer ve dış kemer olmak üzere iki kısımdan oluşur ve güneşten gelen partiküller dünyanın manyetik alanı içerisinde hapsolur. İçteki kemer en tehlikelisidir. Ama Apollo uzay aracı iç kemeri birkaç dakikada ve dış kemeri de bir buçuk saatte geçmiştir. Astronotları iyonlaşan radyasyondan koruyan uzay aracının alüminyum gövdesiydi. Ayrıca Apollo görevleri için Van Allen radyasyonunun çok zararlı olduğu iddiaları bizzat onları keşfeden Doktor James Van Allen tarafından çürütüldü. Astronotların aldığı radyasyon, nükleer enerji alanında çalışan bir kişinin bir senede aldığı radyasyon oranına yakındır. Şu rahatlıkla söylenebilir. Ortada herhangi bir risk yoktu. Üstelik bir kişinin radyasyon hastalığına yakalanabilmesi için yüz iki yüz rem, ölmesi için de üç yüzün üzerinde rem dozajı gerekir. Oysa astronotların aldığı radyasyon oranı sadece bir remdi. Kameralara gelince film metal konteynerlarda tutulduğu için bulanıklaşma önlenmişti.
Ayın bir atmosferi olmadığı için ısıyı iletebilecek tek yöntem radyoaktif ışıma, yani radyasyondur. Yani cihazlar ay yüzeyine değmediği sürece bir problem yoktur. Ayrıca radyasyondan korunmak için iniş yapılacak bölge buna göre belirlenmiştir. Yine de yükselen sıcaklıkları karşılayabilmek için soğutucu sistemler de kullanılmıştır. Bayrağın bağlı olduğu direk ters L şeklindeydi. Bu yüzden rüzgar olmadan da dik durabiliyordu. Ayrıca bayrak katlanmış bir vaziyette taşınmıştı ve astronotlar bayrağı dikerken onu açmak yerine dalgalanmasını tercih ettiler. Ayda atmosfer olmadığı için astronotlar bayrak direğine ya da bayrağa müdahale ettikleri zaman dünyadakine göre bayrak daha uzun süre dalgalanmaya devam ediyordu. Zaten bu görüntüler dışındaki hiçbir video kaydında bayrağın dalgalandığı görülmemiştir. Ayda farklı şekillerde ve boyutlarda toz parçacıkları vardır ve bu parçacıkların dünyadaki gibi davranması beklenemez. Bu toz parçacıklarının sivri kenarları olduğu için birbirlerine iyi derecede tutunurlar. Ayrıca ay vakumlu bir ortam olduğundan ayak izlerinin sabit kalabilmesi için neme ihtiyaç yoktur. Astronotlar ay yüzeyinde yürümeyi ıslak bir kum ya da talk pudrası üzerinde yürümeye benzetmişlerdir. Astronotlar ay yüzeyinde araçları kullandığı zaman yüzeydeki toz havaya yükseliyordu. Ancak bu toz parabolik bir yay gibi yükselip her yere yayılmak yerine olduğu gibi yüzeye geri iniyordu. Astronotların ay yüzeyindeki yürüyüşleri aslında dünyada taklit edilemez. Ancak bu başarılsa bile ayda yükselen tozun olduğu gibi yere düşmesi hiçbir şekilde taklit edilemezdi. Ayrıca Apollo on beş görevi sırasında astronot David Scott çekiç ile şahin tüyünü aynı anda bıraktı ve her ikisi de aynı anda yere çarptı. Bu durum onun bir vakum içerisinde bulunduğunu kanıtlamak için yeterliydi. Ayda atmosfer bulunmadığı için alevlenmenin olmaması gayet anlaşılabilir bir durumdur. Bununla birlikte ay modüllerine yakıt türü olarak aerozin elli ve itici güç için de dinitrojen tetroksit kullanılmıştı. Dünya atmosferindeyken biraz daha belirgin olmasına rağmen aydayken egzoz gazları neredeyse görünmezdir. Yaklaşık iki saniyelik gecikme zaten tüm kayıtlarda mevcuttur. Ancak çekilen belgesellerde bu gecikme eş zamanlı hale getirilmiş olabilir. Ayrıca NASA'ya gelen sinyal anlık olarak halk ile paylaşılmıştı.
Evet, bu doğru bir bilgidir. Ancak zaten astronotların o tünelden uzay giysileri ve arka çantalarıyla geçmelerine gerek yoktu. Zaten tüm ekipmanlar Ay modülünün içinde yer alıyordu. Ay aracının ön kısmına uzaktan kontrol edilebilen bir kamera yerleştirildi ve Houston'daki görev kontrol merkezinden bu kamera kontrol edildi. Yaşanacak olan bir nokta üç saniyelik gecikmeden dolayı sinyal daha erken gönderildi ve böylelikle kalkış izlenebildi. Evet, komplo teorisyeni olan Bill Kaysing, başarılı bir görevin gerçekleşmesi için bu olasılığın yüzde sıfır nokta sıfır sıfır on yedi yani altmış binde bir olduğunu hesaplamış olması doğrudur. O yıllarda Florida'daki General Electric şirketinin Apollo Destek Departmanı bu görevlerin emniyeti konusunda NASA için kapsamlı çalışmalar yürüttü. Tüm bilgisayar simülasyonları ve olası tüm senaryolar değerlendirildiğinde hiçbir görevin başarı olasılığı yüzde doksanın altına düşmemişti. Apollo rehber bilgisayarının tek görevi rehberlik yapmaktı ve karmaşık sayısal işlemler komuta merkezindeki ana bilgisayarlarda yapılıyordu. Daha sonrasında ise sonuçlar araç içi bilgisayarlara aktarılıyordu. Komplo teorisyenleri bu işlemlerin çok daha karmaşık olduğunu ileri sürse de durum aslında hiç de öyle değildi. Hatta Mercury uzay aracı bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir araç içi bilgisayarı dahi olmadan uzaya fırlatılmış ve kusursuz bir şekilde yörüngeye oturtulmuştu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılan bir araştırmaya göre Amerikan halkının yalnızca yüzde altısı Ay'a gidildiğine inanmıyor. Kalan yüzde doksan dörtlük kısım Ay görevlerinin gerçekleştiğini ve NASA'nın bu görevleri şeffaf bir şekilde halk ile paylaştığına inanıyor. Ayrıca gerçekten yüzde yirmilik kısım inanmasa, hatta yüzde seksenlik kısım inanmasa bile bu durum gerçekleri değiştirmez. Bizim Instagram sayfamızda yaptığımız ankete göre ise takipçilerimizin yüzde seksen biri Ay'a gerçekten gidildiğine inanırken yüzde on dokuzluk kısmı ise inanmamaktadır. Ancak belirttiğimiz gibi inanan ya da inanmayan insanların sayısı Apollo görevlerinin yapılmış olması gerçeğini ya da elde edilen başarıyı değiştiremez. Son olarak Ay'a gidilip gidilmeme konusu teknolojik bir sorun olmaktan çok ekonomik bir sorundu ve NASA'nın Apollo görevlerine devam edebilmesi için fonlanması gerekiyordu. Apollo görevlerinin sonuncularına gelindiğinde ise A B D kamuoyu ve kongresi bu görevler için halkın parasının boşuna harcandığını düşünmeye başlamıştı. Halkın görevlere olan ilgisinin azalmasıyla birlikte bu paranın boşa harcandığıyla ilgili protestolar bile düzenlenmeye başlamıştı. Öyle ki artık ay görevlerini canlı olarak yayınlayacak T V kanalı dahi bulunamıyordu. Çünkü reytingler hayli düşmüştü.
Her ne olursa olsun Apollo misyonu hem Amerika hem de tüm insanlık için tartışılmaz bir başarıydı ve hiçbir başarı kolay elde edilmez. Bu uğurda emeklerini, deneyimlerini ve bilgilerini ortaya koyan tüm bilim insanları, hayatlarını riske atan tüm astronotlar ve hayatını kaybeden astronotlar ile onların aileleri adına ortaya bazı iddialar atmadan önce iyice araştırmamız gerekmektedir.